Şanlıurfa'da iki araçta yapılan aramalarda yetmiş dört kilo sekiz yüz gram skunk maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili üç kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri kentte uyuşturucu tacirlerine göz açtırmıyor. Uyuşturucu madde kullanımı ve satışıyla mücadele kapsamında polis ekipleri iki aracı takibe aldı. Yaşanılan takip sonucunda ekipler araçları durdurarak arama gerçekleştirdi. Araçlarda yapılan arama sonucunda yetmiş dört kilo sekiz yüz gram skunk maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili üç şüpheli gözaltına alındı. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü son zamanlarda özellikle uyuşturucu satıcılarına yaptığı operasyonlar ile adından söz ettiriyor.